Selamlar dostlarım. Ark öğretici video serimizin bu bölümünde karakter statları, hayvan statları ne işe yarar, ne için kullanırız? Bunlar hakkında bilgiler vermek istiyorum. Oyunda biliyorsunuz ki karakterimiz var, karakterimizi geliştiriyoruz. Hangi statlar ne işe yarar, nasıl vermeliyiz ya da hayvanlarımızda nasıl ilerlemeliyiz, hemen bunlardan kısaca bahsedelim. Kendi karakterimize V tuşuyla ortada görmüş olduğunuz panelle erişebiliyoruz bu statlara. Sağlık bildiğiniz üzere bizim canımızı temsil eden bölümdür arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Oynadığınız sunucuya göre yerel bir sunucu oynuyorsanız, kendi açtığınız bir sunucu ya da resmi olmayan bir sunucu oynuyorsanız buralarda anormal değişiklikler görebilirsiniz. Resmi sunucularda pek böyle değişikliklerle karşılaşmayacaksınız. Ben de resmi sunuculara göre anlatacağım. Sağlık bildiğimiz üzere bizim canımızı temsil eder. Dayanıklılık staminamızı temsil ediyor arkadaşlar. Koşarken ya da bir malzemeyi toplarken kullandığımız mana gibi bir şey. Oksijen su içerisinde nefes tutma. Yemek bildiğimiz üzere yemek, su, evet, ağırlık, ağırlık taşıma kapasitesi, fiziksel hasar. Evet, şimdi bütün bunları serice geçeceğim. Sonra önemli yerlere değineceğim. Fiziksel hasar, verdiğimiz hasarı, hareket hızı, koşu hızımızı, üretim yeteneği, üretim hızımızı, dirençte bazı oyunda etkenler var. Mesela hava soğuk olduğu zaman üşüyoruz. Hava sıcak olduğu zaman yanıyoruz. Ya da bir yılan soktuğu zaman baygınlık geçiriyoruz. Direnç de bunlara gösterdiğimiz direnç. Şimdi şöyle detayına inerek gelelim şimdi. Bizim için ne önemleri var? Sağlığı biliyorsunuz. Sağlığımız artıyor. Dayanıklılığı bildiğiniz üzere stamina olarak kullanıyoruz. Arkadaşlar oksijen, yemek, su. Ben bunlara verilmesini önermiyorum. Şöyle, oksijen su içerisinde verildiğinde hızlı gidersiniz oksijene verirseniz. Ama şöyle bir dezavantaj var. Bizim zaten sayılı puanımız var. Yani kullanabildiğimiz puanın bir sınırı var. O yüzden bunları harcamayı ben gerek görmüyorum. Özellikle yemek ve suya kesinlikle harcamanızı önermiyorum. Sebebi yemek su zaten hemen bulunabilen, elde edilen bir şey olduğu için bunlara vererek kendinizi yormayın. Fiziksel hasar bölümüne gelelim. Fiziksel hasar kullandığımız, elimizde kullandığımız her şeyi etkiliyor arkadaşlar. Balta, kazma, işte mızrak, çapa ve ayrıyeten şunu da etkiliyor. Yaylar. Yani ok atarken onları da fiziksel hasardan arttırabiliyorsunuz. Üretim yeteneğine gelelim. Şimdi arkadaşlar üretim yeteneği normalde 10-10 artar. Resmi sunucularda falan, ama bazı sunucularda bunu arttırıyorlar. Buna veriyorsunuz 1000 oluyor mesela. Buna şöyle bir etkisi var. Üretim yeteneğini Yükselttiğiniz zaman bir şey üretirken hızlı üretiyorsunuz. Üzerinizde ürettiğiniz eşyayı takır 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 üretebiliyorsunuz. Ama üretim yeteneğinin en büyük özelliği şudur. Bir eşyayı, bir tarif varsa elinizde, mesela bir tane tüfek tarifiniz var. Tüfeği üretiyorsunuz. Üretim yeteneğiniz yüksekse eğer tüfeğin özellikleri artarak geliyor size. O yüzden üretim yeteneğini başlangıç seviyesinde vermemenizi, ilerleyen dönemlerde zihin silme toniği yaparak karakterinizin bütün statlarını sıfırlıyorsunuz. Daha sonrasında bütün statlarınızı üretim yeteneğine veriyorsunuz ve seri bir şekilde tariflerinizi üretim yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bunu da bilgilendirmiş olalım. Direnç konusunda da dediğim gibi oyundaki dış etmenler, hava sıcaklığı, işte oyundaki baygınlık vesaire, susuzluk, bunlara direnç gösterme şeklimizi anlatıyor. Hangilerine nasıl vermeliyiz? Sağlığa bir hayli yüksek tutacağız ölmemek için. Dayanıklılık, işte malzeme toplamak için vesaire, koşmak için bu da önemli. Oksijeni yemek ve suya vermiyorum. Ağırlık konusunda ne kadar ağırlık taşıdığınıza göre değişir. Bu sizin kararınız. Fiziksel hasar dediğim gibi elimizde kullandığımız her şeyi tetikliyor. Elektrikli testere de buna dahil. Biraz önce söylemediğimi fark ettim. Hareket hızına ben genelde yüksek veriyorum. Sebebi bir yerden bir yere hızlı gitme ve eğer bir kabileyle aranızda çatışma varsa, hareket hızınız yüksekse sizi vurmaları çok daha zorlaşıyor dostlarım. Üretim yeteneğini anlattık. Direnci de bu şekilde anlatmış olalım. Daha sonrasında hemen hayvanlara gelelim. Biraz da hayvanların statlarından bahsedelim. Sağlık aynı, dayanıklılık aynı. Oksijen. Şimdi arkadaşlar uçan hayvanlara oksijen vermenize gerek yok. Zaten uçan hayvanlar suyun içerisine giremiyor. Yemek vermenize gerek yok. Ağırlık, evet, Argentavis gibi bir hayvanda ağırlığa verilebilir, dayanıklılığa verebilir, canlığa da verilebilir, fiziksel hasara da verilebilir. Yani şöyle düşünün. Hayvandan hayvana bu özellikler değişir. Misal ben bunu Argentavis'te anlatıyorum. Hemen şurada başka bir hayvana geçelim. Doedicurus'a geçelim. Şimdi Doedicurus'un özelliği taş toplamasıdır. Biz bu hayvanın taş toplaması için ne yapabiliriz? Sağlığa vermemize gerek olmayacak. Zaten bu hayvan taş toplayacak. Bu hayvanda neye ihtiyacımız var? Ağırlığa ihtiyacımız var. Fiziksel hasara ihtiyacımız var ve dayanıklılığa ihtiyacımız var. Diğerlerine ihtiyacımız olmayacak. Yani bu hayvandan hayvana değişebilen Megatherium'a bakalım hatta o sırada. Bunda da hemen hemen aynı özellikler gitmişiz. Hiçbir hayvanımda Pomia hariç hiçbir hayvanımda yemeğe vermiyorum. Arkadaşlar sizlere de önermiyorum. Bakın burada da yemek verilebildiği kadar verilmiş şekilde.
Çünkü bizim hayvanlarımızda da bizde olduğu gibi verilebilen puanlar sınırlı olduğu için bunları sağa sola harcamak bana pek mantıklı gelmiyor. Yemek ve oksijene özellikle vermemeye dikkat edin. Diğerlerine de bir savaş kuşu yapıyorsanız sağlığına, fiziksel hasarına, hareket hızına verebilirsiniz. Dayanıklılığa da verebilirsiniz. Bir ağırlık kuşu, amele kuş tabiriyle bir kuş yapıyorsanız da ağırlığa, dayanıklılığa verebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamıyla sizin keyfinize kalmış ama genel statlar bu şekildeydi. Videoyu sonlandırmadan önce şöyle de bir şey bahsedeceğim. Sağ tarafta karakterimi görüyorsunuz. Benim karakterim orta boylu ya da uzun boylu bir karakter şu anda. Bunun sebebi kendi sunucumda oynuyor olmam. Yani karşımda herhangi bir rakip olmaması. Kendi sunucunuzda oynuyorsanız ya da bir PvE'de oynuyorsanız karakterinizi istediğiniz boyutta, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ama PvP bir sunucuda oynuyorsanız arkadaşlar karakterinizi küçük boylarda ve kadın yapmanızı öneriyorum. Bunun sebebi de şudur. Küçük boylu kadın karakterler hedefe gelmekte zorlanır. Şimdi mantıken düşündüğünüzde büyük karakterleri hedef almanız, vurmanız kolaydır ama küçükleri böyle fare gibi sağa sola kaçanları vurmanız zorlaşır. Bu da benden sizlere bir tavsiye olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.